Evet, selamlar herkese. Ben Bahadır. Şöyle bir thumbnail şeyi alalım şöyle. Tamamdır. Bugün God of War Ragnarök Limited Edition DualSense'in kutu açılımı yapacağız. Şöyle bir kutusunu göstereyim size. Türkiye'de çok fazla alan olduğunu görmedim açıkçası. Yani video görmedim bu konu hakkında. Bu yüzden geldiği zaman da bir kutu açılımı çekmek istiyordum zaten. O yüzden şimdi burada bizim DualSense'imiz. Ben tek <laughs> elle şey yaptığım için şu an videoyu durduracağım ve kutu açılımını yapıp daha sonra içinden çıkanlara beraber bakacağız. Durduruyorum şimdi videoyu. Evet, bu şekilde kutuyu açtık. Şimdi burayı çıkaralım. Evet, içinden bu şekilde DualSense'imiz çıkışını yapıyor efendim. Sadece içinde DualSense var. Şöyle çıkaralım şeyinden. Tek elle de çekmek çok zormuş. Evet, gördüğünüz gibi tasarımı bu şekilde. Arkasında God of War Ragnarök yazıyor. Kolda şöyle iyice bir göstereyim size. Tetik tuşları da gayet güzel. Evet. Kolumuz bu şekilde. Gayet hoş bir kol. Limited Edition versiyonu bir daha üretilmeyecek zaten. God of War Ragnarok'un çıkışı için yapılmış bir koldu. Ben son zamanlarda buldum. Son ürünü almıştım. Daha tekrar gelir mi bilmiyorum. Ve God of War Ragnarök kutu açılımı bu şekildeydi. Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Steam indirimleri de güzel izleniyor. Teşekkürler izlenmeleriniz ve beğenileriniz için. 25 beğeni olmuş. Görüşmek üzere, hoşçakalın.